Erhan, ablanı bırak gel. Abdülhey, üst baş bul. Dayı, her şey hazır mı? Memati çocuklar tarafa yerleşti mi?
Evet usta.
Gazeteciler polisler gelecektir. Gazetecileri hiçbir şekilde hastanenin yakınında bile görmek istemiyorum. Polislerle tartışmaya girmeyin. Bırakın işlerini yapsınlar. Bir problem olursa ben konuşurum.
Tamam usta.
Ne var Memati?
Usta nasıl oldu?
Halit tuzağa düşürmüş.
O kızın ne işi varmış orada yeğenim?
Dayı şimdi mevzu değil bunlar. Dediklerimi yapın. Dayı, sen burada kalıyorsun. İnsanların moralini yüksek tutacaksın. Bildiğin ne kadar tatlı hikaye varsa anlat.
Siz bir yere mi gidiyorsunuz yeğenim?
Dayı.
Tamam, tamam.
Memati, Abdülhey'le çıkın arabaya hazırlayın. Ben geliyorum.
Usta bir sorun mu var?
Sorumu soracaksınız, iş mi yapacaksınız? Erhan, ameliyathaneye gidiyorsun. Ben sana haber verene kadar oradan ne çıkıyorsun, ne milleti çıkarıyorsun.
Ameliyat biterse de mi çıkarmayacağım?
Ameliyat bitmeyecek Erhan.